Olamaz, saat çok geç olmuş. Dükkanda müşteriler şimdi beni bekliyordur. Hemen gidip satış yapmam gerekiyor. Ah, ben de müşterileri beklettim diye çok korkmuştum. Baksana da satış yapmaya başlamışım bile. Ay, bir saattir bir tane hamburgerle bir tane kolayı getiremedin la. Görüyor musunuz, müşterilerle çok güzel ilgileniyorum. Ah, ne oldu lan, niye şaşırdı ki bu? Hoş geldiniz. Ya sen buradaysan bu kim? Hangisi la? Oh. Bu da benim işte. Ne? Yoksa sizin siparişlerinizi getiremedim mi? Ne, getiremedin tabii. 3 tane hamburger, 3 tane de kola. Şu kerize bak. Niye siparişleri getirmedim ben onu anlamadım. Getirelim hemen. Hazırlayalım. 3 tane hamburger, 3 tane de kola. Alalım şunları da. Tamamdır. Oradaki sen kimsin? Bu da benim. <laughs> Buldum la, o zaman sende 2 tane var kesin. Buldum la, ben rüyadayım şu anda. Yoksa rüyada beni mi görüyorsun? Ne biçim saçma rüya? Rüyamda sizi niye görüyorum ben? Git şuradan. Bakın. Size bir kötü haberim var. Neymiş la? Benden 2 tane değil 3 tane varmış. Ne, senden niye 3 tane var la? Asıl benden 3 tane olması gerekiyor. Bana bulaştılar sonuçta. O zaman şimdi hazırsanız ben içeriye giriyorum. Neler oluyor? Bu koku ne? Burası neresi? Aha! Yoksa bana koku işkencesi mi yapıyorlar? Köylünün ayakkabısıymış kokan. Ben de ne diyorum? Bütün eşyalarımı almışlar. Köylünün ayakkabısı hariç. Klonlama işlemini başlatıyorum. Ne? Ne olur başlatmayın da. Sessiz olacağım. Ah! Yatakhane. Silahlar. Mahmut, tehlikeli bir olay var mı? Bilmiyorum ki lan, maç izliyorum ben burada. Maç 2-2 oldu Mahmut. Aa, Mahmut nereye gittin la? Çok uzaklara gitti. Klon, senin burada ne işin var? Klon mu? Evet, kusura bakmayın efendim. Şimdi işini bitireceğim, git çabuk yerine. Tamam, emin edersiniz.
Bir türlü uyuyamadım. Köyü ne zaman biz ele geçiririz? Köy mü? Gelin buraya. Tamamdır. Yanlış şu patlayıcıları da alalım. Silahlar. Dolaplara bakacağım. Burada da patlayıcı var. Tamamdır. Şuna bakın, şimdi bunu kafama takacağım. Çok fazla kaskı birleştirdiğim için biraz ağır olacak. Takalım şunu. Aha! Şuna bakın. <laughs> Biraz ağırmış. Kafam geriye doğru çekiyor. Kaldıralım şunu. Neyse ki kimse beni artık kafamdan vuramayacak. Görüyor musunuz şunu? Ama çok fazla yavaş yürüyorum. Bunun diğer zırhlarını da yaparım ama o zaman yerimden hareket edemem. İşlerinizi getirdim. 2 tane hamburger, 2 tane de Sprite. Bu ne? Hamburgerlerinizi getirdim. Ay, Sprite mi istedik? Bir de 2 tane kola getir. Bu ev kimin la? Hiç kusura bakmayın, sizi kurtarmaya çalışmayacağım. Polise haber verin. Şuna bak. Çık kaleden. Buyurun, siz ne alırdınız? Bize bir tane çikolatalı pasta. Hemen getiriyorum. Köye birileri gelmiş, hemen mafya diyor. Bu köy sanki her gün mafya saldırıyor. Çikolatalı pasta götürelim. Alt tarafı köy birkaç kere saldırı oldu o kadar. Öyle bu köye mafya hiç saldırmaz. Hiç mi? Ben bir kere bile bu köye mafya saldırdığını görmedim. Şöyle o kadar da abartmayın. 30 elmas. 30 elmas tamamdır. Ah! Aa, olamaz. Kim tükürdü? Vallahi ben tükürmedim la. Olamaz, her yer boya oluyor. Şöyle bakın. Aha! Köyün üstüne boya yağmuru başlattılar. Niye başlattılar? Ben onu anlamadım. Ben de anlamadım. Niye yaptılar bunu? Öyle her şeyi anladım, bunu anlayamadın. Yok la, ben hiçbir şey anlamam zaten. Ah! Olamaz, boyanın içine zehir katmışlar. Ah, bir şeyler oluyor bana. Ana, bana da bir şeyler oluyor. Ah! Onların işini bitireceğim. Ah! Ne oldu la? Olamaz. Mahmut ne oldu lan? Ne olmuş ki? Mahmut şu tipine bak hele, kerize benziyor aynı. Oh, asıl sen kendi tipine bak. Bakalım. Ah! Nasıl tadı, güzel mi? Firiz la bu. Firiz. O ne la? Dondurucudan çıkartmışlar, fast food la bu. O ne? Dünyanın en dandik hamburgeri. Karnıma ağrı girdi. Sakın almayın. Çok kötü. Kimse bizim hamburgerlerimize kötü diyemez. Patrona söyleyeceğim. Sakın yeme, aklın varsa kaç git. Allah, kötü hamburger. Neyse gidip yeni siparişler alayım. Bir şeyler konuşuyorlar. Böylece ondan kurtulacağız, anladın mı? Şunlara bakın, plan yapıyor. Ne yapabilirsiniz en fazla?
Neyse. Gidip şunları da kasaya koyalım. Satışlar bugün çok güzel gidiyor. Yeni sipariş alalım gidip. 3 tane double burger, 3 tane de kola. Tamamdır, gidip bunları verelim. Aa, işler süper gidiyor. Bayağı hızlı elmas kazanıyorum. Buyurun, hamburgerleriniz hazır. Bu sizin, bu sizin, sizin. İçecekleriniz buyurun. Bu da sizin. Toplam ücret 15 elmas. Alalım. Afiyet olsun. Bunları da gidip kasaya koyalım hemen. Bakalım şu kerizlere. Aha! Adamın birisi gitmiş, araba da yok ortada. Ne yapalım şu kerizlere? Aha! Adamın birisi gitmiş, araba da yok ortada. Ne yaparlarsa yapsınlar, bana ne? Şunları koyalım. 15 tane de elmas kazandım. Bizim hamburgeri satmamıza hiç kimse engel olamaz. Şimdi patronun söylediği gibi bu adamı arabayla çarpacağım. Ondan sonra bakalım hamburger satabiliyor musun? Aa, bu adamın çıkmasını bekleyeceğim şimdi. Ah! Adam dışarı çıktı. Şimdi onun işini bitiriyorum hemen. Aa, gidelim. Çarpacağım. Ah! Bizim hamburgeri satmamıza hiç kimse engel olamaz. Şimdi patronun söylediği gibi bu adamı arabayla çarpacağım. Ondan sonra bakalım hamburger satabiliyor musun? Aa, bu adamın çıkmasını bekleyeceğim şimdi. Ah! Adam dışarı çıktı. Şimdi onun işini bitiriyorum hemen. Aa, gidelim. Çarpacağım.
Look how they massacred my boy.
Helal olsun patron, sen çok zeki bir adamsın. Tamam, çöpün yanına atıyorum bunu. Aa, bundan sonra sadece biz hamburger satacağız burada. <laughs> Şuna bak hele. Ne oldu bana? Neredeyim ben? Ah, ana ne oldu sana, iyi misin? Yok lan, çok iyiyim. Sadece bütün kemiklerim kırıldı. Ne oldu ki? Bana arabayla çarptılar. Ne oldu ki?